Merhaba arkadaşlar, bugün Texcel'de bozuk alanları ve bozuk yayları nasıl düzelteceğimizi ya da düzenli bir yayın nasıl atılacağından bahsedeceğim. Ee, böyle bir küçük bir şey yaptım hemen çok böyle uğraşmadan. Ee, şimdi yay atma biraz bozuk yaptım, nasıl düzeltilmesi gerektiğini anlatabilmem için. Aslında bundan e, her videomda biraz biraz bahsediyorum ama ayrıntılı çekeceğim. Y kısmına geldik, kısa yolu Y'ydi zaten, biliyorsunuz bunları. Y kısmına tıklıyorum. Bakın desenimizin e, yay atacağımız bölgenin en başından başlıyoruz. E, o yayın takip eden düzeninin tam ortasından, yani en düz alanın tam ortasına tıklıyorum. Ve şöyle düzenli bir yay atıyorum. Bakın yay atarken şu arkada asıl yani ilk çizginin e, izleri kalabilir. Bunlar kalması normal. Biz zaten doğru yay atmaya çalışıyoruz. Önemli olan oradaki yayların e, bizim attığımız yayın düzgün olabilmesi. Buna da takip ediyorum. Mesela buradan tıklıyorum, tam ortası. Geliyorum mesela en doğru nasıl atabilirim? Buranın ortasına tıklayarak ben buraya çok rahat bir şekilde uzun bir yay atabilirim. İşte mesela yanlış bir yay atacağım. Şöyle bir yay atıyorum mesela. Bakın bu yayı attıysanız desen zaten düzeni bozulur. Ne yapıyoruz? Geri aldık. Tekrardan tıklayıp böyle yay orta düzenine geldim. Buraya bunu otururken bakıyoruz, böyle en doğru şeklin bu olduğunu düşünüyorum. Böyle bir yay attım. Bunların da devamlılığı bu şekilde. Bir kalem kullanımından bahsedeceğim aslında bu videoda en çok bahsetmek istediğim konulardan birisi o. Mesela şöyle bir yay tipi var. Bu yanlış bir yay tipi. Kaleme geliyorum. Neydi arkadaşlar? bir, iki, üç diye ilerlememiz gerekiyordu bizim. Aslında bu çift yaylarda da var. Mesela şu bozuk bir alan. Hemen bunu bu şekilde düzeltiyorum mesela. Ya da örnek veriyorum. Burada şöyle bir düzen benim çok hoşuma gitmedi. Hemen burayı böyle düzeltiyorum. Bir devamlılık sağlıyorum. Şöyle biraz uzun olan tarafı böyle uzatıyorum. Burayı şöyle yapabilirim mesela. Ne yaptım sonuç olarak? Bugün bir devamlılık sağladım. Diğer türlü burada şöyle bir desen vardı yani. Şöyle duruyordu ve bu bana çok hoş gelmedi. bir, bir, iki, bir diye çıkıyordu. Ama bakın böyle bir birliği biraz uzatmış olduk ama daha düzenli oldu. Bakın biz buraya e, kırıklı bir yay attık. Bir birbirine bağlı bir yay attık. Bunu nasıl siliyorduk? Hemen Space'te burayı düzeltiyorduk. Bu şekilde de kalmayacak ya da böyle de olmayacak. Birbirini bu şekilde takip eden bir sistem olmak zorunda. Bakın hemen burada da var. Ee, yani elimizden geldiği kadar estetikliğe önem vereceğiz. Mesela bizim bize verilen desende şöyle bir yay var. Bunu hemen şu şekilde tıklıyorum. Böyle bir tane buraya atayım. Buradan tıklıyorum. Buranın ortasına geliyorum. Bakın şu yay yanlış bir yay biçimi. Çok böyle aşırı şey oluyor. Şöyle biraz hafif bir düzlük verebilirsiniz oraya. Çok değil.
Tıklıyorum mesela. Şu, şu uygundur. O zaman bir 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 oldu. Hemen kalemimle buraya ben müdahale etmek istiyorum. Şöyle biraz kıracağım bunu. Devamlılık sağlayacağım. Bu sefer de burada aynısı oldu. Hemen bu şekilde düzeltiyorum. Buraya bir ikilik kattım aslında. bir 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 gelmiyor dört kere. iki kere bir bir gelmiş oluyor. Hemen buradan tıklıyorum tekrardan. Buranın ortasına geliyorum. Bakın alttaki e, alana çok takılmayın. Amaç baktığınızda benzemesi, baktığınızda aynı olabilmesi. Orijinal desenin içerisinde de hatalı çizimler olabilir. Siz kendi doğru bildiğinizi yapmaya çalışın elinizden geldikçe. Bu şekilde mesela yayımı attım. Buraya müdahale etmek istiyorum mesela, hemen bu şekilde gelip müdahale ediyorum. Devamlılık sağlıyorum. Bu da çok doğru bir yay olmadı ama bunu da düzeltebiliriz yani. Öyle düşünelim mesela. Bir devamlılığı bir şey var yani. Birbirini takip eden şöyle bir sistem oluşturmaya çalıştım. Yay da atarak bunu tekrardan düzeltebilirsiniz. Şuraya mesela gelelim, yay atalım. Kısa yaylar da olabilir bu şekilde. Hemen şöyle bir yay atıyorum. Bakın ne yaptım burada. bir, iki, üç diye gidiyor. Daha estetik durdu. Buraya geliyorum mesela yine yay atarken. Bu şekilde birbirini takip eden bir sistem. Yani kısacası yay atarken her şeyden önemlisi birbirini takip edebilen ve üst üste binmemiş yaylar olabilmesi. Yani şöyle bir yay olmasın mesela. Niye hepsi burayla bir geliyor? Ya da işte şöyle bakın kendiliğinden hatalı. Hemen burayı düzeltiyorum. Bunu da deseni çizerken dikkat edeceğiz. Deseni çizdikten sonra da bakarak ilerleyeceğiz. Mesela böyle bir alan var. Hemen bunu bu kalemle düzelteceğiz yani. O şekilde. Ee, mesela başka göre arıyorum mesela böyle aşırı bozuk bir yer. Şu yayın şu kısmı benim hoşuma gitmedi. Farkındaysanız hani böyle yukarıya çıkıntılı bir yay var. Ha, ben bunu kalemle düzeltebilirim ama düzeltmeyeceğim. Buranın ortasından geliyorum. Bir tane yay atalım hemen buraya. Geliyorum şöyle. Bakıyorum böyle yay atarken. Dikkat ederek şöyle bir yay atıyorum. Bakın düzeldi. Şimdi ben burayı düzelttim. Bu arkadaki yeri artık silmem gerekiyor. Mouse'umun sol tıkını, sol ikonunu buraya getiriyorum. Tıklamıyorum. Sadece getiriyorum. Space'e, şey, Shift'e basıyorum. Space'e basıyorum. Bakın şurada renk bölümünde yedinci yani Color yedide bu altında bir kırmızı işaret oldu. Yani korumaya aldı. Yani biz artık bu yeşil rengi hiçbir şekilde silemeyiz. Tekrardan silebilmemiz için Shift ve Space'e tıklayıp o korumayı kaldırmamız gerekiyor. Ben burayı korumaya aldım. Bu şekilde buraları siliyorum. Böyle sildim mesela. Her yeri silmem gerekiyorsa her yeri silerim. Ama o renk adı altında, yani şu renk adı altında hiçbir şeyi silemem. Çünkü o rengi korumaya aldım. Mesela burayı korumaya alayım. Burayı da silemem. Burayı da korumaya alayım. Burayı da silemem. İşte şuradaki rengi korumaya aldım. Burayı da silemem mesela hiçbir şekilde.
Her yeri sadece bu renk kalmasını istiyorsam o renk adı altında bütün her yeri korumaya alırım ve silerim mesela. Her yer gider, sadece bu renk kalır. Ee, bu şekilde korumaya alabilirsiniz. Sonra şurada kısmı tıklayıp none kısmında da bunların hepsini iptal edip artık silinebilir hale getirebilirsiniz. E, yayları ve yay attığımda attıktan sonra yayları nasıl düzelteceğimiz alakalı bu şekilde bir video çekmek istedim. E, bu video bu kadardı. Teşekkür ederim. İyi günler.